Daha önceki derslerimizde yeryüzündeki toprak tiplerini, toprağın oluşumunu ve ülkemizdeki toprak tiplerini işlemiştik. Bugün birlikte soru çözeceğiz. Lütfen siz de soru bankalarınızı, coğrafya soru bankalarınızı alın. Sayfa 105'i açın. Benle birlikte soru takibi yapalım. Soruların nedenlerini lütfen yanlarına yazalım. Neden A şıkkını, neden D şıkkını yazdığımızı ben zaten söyleyeceğim. Lütfen siz de soruların yanlarına hem bu nedenlerini yazın hem de şıkkı işaretleyin benimle birlikte. Birinci soruyla birlikte başlayalım. Şimdi diyor ki Tuz Gölü kıyıları ile Konya Ovası'ndaki bazı toprakların tarıma elverişsiz olması bu toprakların aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? Tuz Gölü ve Konya Ovası deyince aklıma hangi topraklar gelmeli arkadaşlar? Halomorfik, tuzlu, karbonatlı çorak topraklar gelmeli değil mi? Demiştik ki bu toprakları için çok fazla içlerinde tuz ve karbonat bulunduruyorlar. Su buharlaştığı için devamlı olarak, yani iklimden dolayı bir yerden sonra ne yapıyordu? Toprağı tam olarak bu tuz ve karbonat örtüsü kaplamış oluyordu. O zaman seçeneklere bakalım. A. Tuz oranının çok yüksek olmasıyla. Bak bana hemen ne yaptı zaten? A şıkkında neyi verdi? Cevabı verdi. Benim o yüzden B, C, D, E şıklarına bakmama hiç gerek bile kalmadı şeklinde cevabımızı verdik ve ikinci soruyla birlikte devam edelim arkadaşlar. İkinci soru sayfa 105'teyiz arkadaşlar. Akarsuların biriktirme faaliyetlerinin yaygın olduğu yerlerde alüvyal topraklar yaygındır demiş. Buna göre haritada numaralandırılan yörelerin hangilerinde alüvyal topraklar daha yaygındır? Alüvyal topraklar deyince aklımıza ne gelecekti? Delta ovaları gelecekti değil mi arkadaşlar? Delta ovalarını daha önce öğrenmiştik, numaralandırmıştık. Şimdi baktığımızda 3 ve 4 numaralı alanlar delta ovalarımız. 4 numaralı alanımız Silifke, 3 numaralı alan da bizim Küçük Menderes delta ovamız. Bu yüzden cevabımız ne olmalı? Edirne olmalı arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi diyor ki fiziksel çözünme orta kuşak karasal iklim bölgelerinde fazla iken orta kuşak okyanus ikliminin görüldüğü bölgelerde daha azdır. Bu durum her iklim tipinin öncelikle hangi bakımdan farklı olmalarından kaynaklanır. Diyor ki her ikisinde de diyor orta kuşaktasın ama diyor orta kuşakta karalarda biz fiziksel çözünmeyi daha fazla görürken okyanuslarda daha az görüyoruz. Neden? Çünkü karalar ve okyanuslar nasıl ısınıyordu arkadaşlar? Birbirinden farklı ısınıyorlardı değil mi? Karalar daha hızlı ısınıyordu. Okyanuslar nemli bölgeler olduğu için hemen ısınamıyorlardı. Geç ısınıp geç soğuyorlardı. Bu yüzden aralarındaki temel farklılık sıcaklık. Baktığımızda A günlük sıcaklık farkları, B toprak türü, C yıllık basınç farkı, D bitki örtüsü, E yıllık sıcaklık ortalaması, E kesinlikle yıllık sıcaklık ortalaması olmalı. Devam edelim.
2. Diyor ki dönenceler arasında sıcak ve nemli iklim bölgelerinin toprağıdır. Rengi kiremit kırmızısıdır. Bitki örtüsü gür olmasına rağmen aşırı yıkanma ve humusun büyük bir kısmının tüketilmesinden dolayı bu topraklar humus bakımından fakirdir. Buna göre yukarıda bazı özellikleri verilen toprak türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi birincisi diyor ki dönenceler arasında sıcak ve nemli iklim bölgesidir. Sıcak ve nemli deyince aklımıza neresi gelmeli? Ekvatoral bölge gelmeli değil mi? Rengi diyor kiremit kırmızısıdır. Neden? Ekvator bölgesindeki toprak çeşidim neydi benim? Laterit topraklarda değil mi arkadaşlar? Laterit topraklarda da ne giriyorduk biz? Demir oksit görüyorduk. Demir oksit gördüğümüz için de rengi kırmızıya dönüyordu. Bitki örtüsü gür. Evet, ekvatoral iklimin bitki örtüsü gürdü ve sürekli olarak yağış aldığı için aşırı bir yıkanma meydana geliyordu. Bu yıkanmadan dolayı da topraktaki organik madde ne oluyordu? Sürekli olarak tükeniyordu. Cevaplarıma göre artık çıkardım. Cevabım ne olmalı? A şıkkı olmalı. Laterit topraktır bu alan deriz ve bu soruyu da bu şekilde geçmiş oluruz arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki aşağıdaki haritada Türkiye'de bir toprak türünün coğrafi dağılışı gösterilmiştir. Buna göre bu toprak türüyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz? A. Kireç oranı çok yüksektir. B. Yüksek sıcaklık nedeniyle demir oranı yüksektir. C. Tahıl ve mercimek tarımı yapılır. D. Çok yıkanmış olduklarından asit oranı yüksektir. E. Humus birikimi fazla değildir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bize taralı alanda gösterdiği toprak tipi hangisi? Tabii ki de bozkır toprakları. Bozkır toprakları ile ilgili kireç oranı yüksektir diyebilir miyiz? Evet, kireç oranı, tuz oranı, karbonat oranı yüksektir. Yüksek sıcaklık nedeniyle demir oranı yüksek midir? Kesinlikle. C. Tahıl ve mercimek tarımı yapılır. Biz bu topraklarda tahıl tarımının çok yaygın olarak yapıldığını söylemiş miydik bozkır topraklarında? Evet. Çok yıkanmış olduklarından asit oranı yüksek midir? Hayır arkadaşlar, bozkır toprakları yağış almayan, yağışın yetersiz olduğu alanlarda görülüyordu. O yüzden cevabım ne olmalı? Denizli olmalı. E'ye baktım, diyor ki humus birikimi fazla değildir. Evet, humus burada organik madde bakımından bu toprakların biz zengin olduğunu ne yapamayız, söyleyemeyiz. Şeklinde üçüncü sorumuzu da ne yaptık? Yanıtladık. Devam edelim. Dördüncü soruya geldik. Diyor ki genel olarak eğimli yüzeylerde ayrışan malzeme dış kuvvetlerin ve yer çekiminin etkisiyle sürekli olarak taşınır. Böyle alanlarda toprak ancak bitki örtüsü altında oluşabilir. Bitki örtüsünün olmadığı alanlar topraksız alanlardır. Buna göre izohips haritasında verilen siyah renkle boyalı alanların hangisinde toprak oluşumu daha zordur demiş.
Şimdi arkadaşlar birlikte haritayı inceleyelim. 1, 4, 3 numaralı alan zaten nerede arkadaşlar? Hemen bir akarsuyun yatağında. Bana genel olarak eğimli yüzeyler dediği için arkadaşlar eğimli bir yüzey bulmalıyım ki toprağın oluşumu daha ne olsun? Zor olsun. Baktığımda burada bir izoips haritasıyla aslında bana bunu göstermiş. İzoips haritasında eğimin arttığını nasıl anlıyordum arkadaşlar? 9. sınıftan bir hatırlayalım. Demiştik ki eğriler birbirlerine sıklaşıyorsa o alanlarda ne fazladır? Eğim fazladır demiştik. Bu yüzden 1, 3, 4 ve 2 numaralı alanlara baktığımda onların daha eğimsiz, daha düz arazilerde olduğunu görüyorum. Ama 5 numara eğimin arttığı bir alanı bana ne yapıyor? Gösteriyor. Bu yüzden cevabım ne olmalı? Edirne olmalı arkadaşlar. Devam edelim. 5. soru diyor ki bu durum üzerinde Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi daha çok etkilidir? Dünyada görülen birçok toprak tipi ülkemizde görülmektedir. Yani ülkemiz toprak çeşitliliği fazla olan ülkelerden biridir. Bu diyor, bunun nedeni daha çok etkili olan, üzerinde daha çok etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. İklim ve yer şekli özelliklerinin çeşitli olması. Değil mi? Zaten hemen A'yı ne yapabiliriz? Buradan işaretleyebiliriz. Çünkü demiştik ki toprağın oluşumunda bir anakaya, 2 iklim, 3 yer şekilleri önemli demiştik. Bizim iklim şartlarımız yağış, sıcaklık, nem, rüzgar, iklim elemanlarımızın farklı olması, yer şekillerimizin sürekli olarak değişkenlik göstermesi ülkemizdeki toprak çeşitliliğinin de artmasına sebep olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki ekvatoral ve çöl iklimlerinde yıllık sıcaklık ortalamaları yüksektir. Ancak toprak oluşumu ekvator iklimde çok hızlı olmasına rağmen çöl ikliminde oldukça yavaştır. Toprakların oluşum hızındaki bu farklılığın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şunu hatırlamamız gerekiyordu arkadaşlar. Toprağın oluşum hızını arttıran şey neydi? Kesinlikle kimyasal çözünmeydi. Kimyasal çözünmenin etkili olduğu alanlarda biz toprağın çok daha hızlı olduğunu, hızlı geliştiğini görüyorduk. Şimdi ekvatoral bölge nemli bir bölge olduğu için burada suyun kimyasal çözündürmesi çok daha fazlaydı. Ama çöl iklimlerinde neyi görüyorduk? Daha çok fiziksel çözünmeyi görüyorduk. Bu yüzden cevabımızı kesinlikle ne üzerine aramalıyız? Kimyasal çözünme üzerine aramalıyız. Baktığımızda A yer şekillerinin farklı olması değil. B sıcaklık farklarının aynı olmaması değil. Kayaç türlerinin farklı olması hayır. Bitki örtülerinin farklı olması değil. E kimyasal çözünme hızlarının aynı olmaması. Cevabı buradan ne demeliyim? E olarak seçmeliyim arkadaşlar.
Devam edelim. 7. soruda diyor ki yıllık yağış miktarının fazla olduğu yerlerde yıkanma fazla olduğu için topraklar asit karakter kazanmıştır. Buna göre haritada taranarak numaralandırılan yörelerin hangilerinde toprakların daha asitli olduğu söylenebilir. Demek ki benim neyi aramam lazım arkadaşlar? Bol yağışın olduğu bir yeri aramam lazım. Neden? Bana diyor ki çünkü çok fazla yıkanma olduğu yerlerde, yıllık yağışın olduğu yerde asit karakterler görünüyor. O zaman haritaya baktığımda hangilerinin yağış aldığını ve asit karakteri olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de hemen gözüm neyi aramalı? Karadeniz bölgesini aramalı. 1 ve 3 numaralı alandaki topraklar nasıl karakterlidir arkadaşlar? Asit karakterlidir. Devam edelim. 8. soru diyor ki aşağıdaki ekonomik faaliyetlerin hangisinde toprak ham madde olarak kullanılamaz demiş. Toprağın sanayide ham madde olarak kullanılmasını anlatmıştık, değil mi? Ne olarak kullanıyorduk? Çimento üretiminde kullanıyorduk. Tuğla üretiminde, seramikte, inşaat yapımında bütün sektörlerde kullanıyorduk. Ancak toprağı biz yünlü dokuma üretiminde ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz arkadaşlar. Özellikle toprağın içindeki kuvars, feldispat, kaolin gibi maddeler bizim için önemliydi bu ekonomik faaliyetlerin gerçekleştirilmesinde. Devam edelim. Diyor ki aşağıdaki toprak türlerinden hangisi Çukurova, Bafra ve Çarşamba ovalarında yaygın olarak bulunur demiş. Baktığımızda Çukurova, Bafra ve Çarşamba. Bunlar ne ovaları arkadaşlar? Delta ovaları. Deltalar deyince aklıma ne gelecek? Akarsu yani alüvyonlar gelecek. Alüvyal topraklar gelmeli aklıma. Bu yüzden hemen cevaplara bakıyorum. A kahverengi orman toprakları değil, B alüvyal topraklar olmalı cevabımız. Devam edelim. 10. Diyor ki yeryüzünde toprak oluşumunda etkili olan faktörler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Toprağın oluşumunda etkili olmayan bir faktör istiyor bizden. A. Anakaya demiş. Anakaya toprak oluşumunda etkili miydi? Evet, etkiliydi. Anakayanın çeşidi oluşacak olan toprağı etkileyecekti arkadaşlar. B. İklim demiş. İklim ve sıcaklık koşulları toprağın oluşumunda etkiliydi. C. Boylam. Ben bununla ilgili size bir şey anlattığımı hatırlamıyorum. Meridyenin hangi meridyende olduğunuz arkadaşlar, hangi boylamda olduğunuz oradaki toprak hakkında size hiçbir bilgi vermeyecektir. Cevap ne olmalı? Ceyhan olmalı. D. Bitki örtüsü. Yine bitki örtüsünün fazla olduğu, eğimli olduğu alanlarda ne olacaktır? Toprak oluşumu farklı olacaktır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olmalı.
Devam edelim. 11. soru. Buna göre aşağıdaki topraklardan hangisinin oluşumu üzerinde iklimin etkisi daha fazladır? Zonal toprakların oluşumunda iklim özellikleri başlıca etkendir. Evet, biz bunları ayırmıştık, hatırlıyor muyuz? Zonaller, azonaller ve intrazonal olmak üzere. Zonal topraklarda etkili olan şart neydi? İklim özellikleriydi. Hangisi diyor, hangisi üzerinde iklim etkisi daha fazladır? Yani zonal bir toprak bulmamı istiyor bana. Kalsimorfik topraklar, morenler, kahverengi step toprakları, alüvyal topraklar, halomorfik topraklar demiş. Baktığımda burada cevabım ne olmalı? Kahverengi renkli step toprakları olmalı. Kalsimorfik topraklar intrazonal topraklardı. Morenlere baktım. Yine neredeyim? İntrazonallerdeyim. Alüvyal ve halomorfik olarak da ayırdım. Bunların hiçbiri nerede değil? Zonal topraklar arasında değil arkadaşlar. Devam ettik. Diyor ki bir bölgede kısa mesafelerde farklı toprak tiplerine rastlanıyorsa bu bölgeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? A. Ekvatora yakındır. B. Yeraltı suları yönüyle zengindir. C. Yıllık yağış miktarı azdır. D. Yer şekilleri engebelidir. Cevabımız kesinlikle D olmalı arkadaşlar. Kısa mesafelerde eğer siz toprak tiplerinin sürekli olarak değiştiğini görüyorsunuz, orada yer şekillerinin farklılığı söz konusudur. Devam edelim. 13 numaralı alana baktığımızda diyor ki aşağıdaki şekilde toprakların oluşum katmanları gösterilmiştir. Şu an siz sanırsam yarım görüyorsunuz. O yüzden şöyle küçülteyim. Aşağıdaki şekilde toprakların oluşum katmanları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki toprak türlerinden hangisinde bu tür düzenli katmanlar görülür? Bütün katmanların düzenli olarak görüldüğü toprak tiplerimiz neydi arkadaşlar? Zonal toprak, yani benim iklimin etkisiyle oluşan bir toprak görmem gerekiyor. Şimdi A şıkkına baktığımızda arkadaşlar alüvyal topraklar. Alüvyal topraklar hangi toprak tipine giriyordu? Azonal, yani taşınmış topraklar grubuna giriyordu. B'ye baktım. B'de regosoller demiş. Regosoller hangi gruba giriyordu? Yine taşınmış topraklar olan azonal grubundayım. C laterit demiş. Laterit topraklar hangi toprak tipindeydi? Tabii ki de zonal topraklar tipindeydi. Yani iklimin etkisiyle oluşan topraklardı. Litosoller ve kolüvyaller yine nerede oluşuyordu arkadaşlar? Azonal topraklarda, taşınmış topraklarda, dağ yamaçlarında gördüğümüz topraklarda görülüyordu. Bu yüzden cevabım ne olmalı? Ceyhan olmalı. Devam edelim.
Diyor ki aşağıdaki tabloda 5 ayrı yörenin gündüz ve gece sıcaklık ortalamaları ile yıllık yağış miktarı verilmiştir. Buna göre merkezlerin hangisinde kayaçlarda kimyasal çözünmenin, hangisindeki kayaçlardaki fiziksel ufalanmanın daha fazla olması beklenir demiş. Şimdi kimyasal çözünmenin fazla olduğu ve fiziksel çözünmenin fazla olduğunu birlikte bulalım. Şimdi gündüz sıcaklığı ile gece sıcaklığına bakacağım, değil mi? Şimdi aralarında kaç fark var arkadaşlar? 2 var. Demek ki burada neyi söyleyebilirim? Demek ki çok fazla yıllık diyorum. Gündüz sıcaklık farkı yok. 2 numaraya baktım. O 24'e 14. Kaç derece fark var? 10 derece fark var. 32'ye 6'ya baktım. Kaç derece fark var arkadaşlar? 26. 18, 12 arada kaç fark var arkadaşlar? 6 fark var. 20'ye 10, 10 derece fark var. Şunu hatırlamamız lazım. Kimyasal çözünmenin etkili olduğu yerlerde demiştik ki çok fazla sıcaklık farkı yok. Yani aralarındaki en az sıcaklık farkını bulmam lazım. Burada da kimyasal çözünmenin en az olduğu yeri ne diyebilirim? 1 numara diyebilirim. Çünkü aralarında çok az bir sıcaklık farkı var, değil mi? O yüzden kimyasal çözünmem kesinlikle ne olmalı? 1 numara olmalı. Zaten bakın şıklardan cevap buradan ne yaptı? Çıkmış oldu. Ama fiziksel çözünmeye de bakalım. Fiziksel çözünmede demiştik ki sıcaklık farkının çok fazla olması gerekiyordu. Baktığımda burada 26 derece ile 3 numara olarak fiziksel çözünmeye örnek gösteririm. Cevap buradan A şıkkımız olur arkadaşlar. Devam edelim. Sayfa 108 ikinci sorudayız. Eğimli yamaçlardaki topraklar düz alandakilere göre daha incedir. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eğimli yamaçlarda demiştik ki toprak ne yapıyordu? Süpürülmeye ve aşınmaya çok daha müsaitti arkadaşlar. Baktığımızda bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yani diyeceğiz ki toprak burada taşınmaya, erozyona daha çok müsait. Bakalım. A. Bitki örtüsünün gür olması. Hayır. B. Toprakta humus oranının fazla olması. C. Toprakta yıkanmanın fazla olması. D. Ana kayanın yüzeyde bulunması. E. Oluşan toprağın erozyonla sürüklenmesi. 2. E şıkkıyla bunu ne yaparım? Tamamlarım arkadaşlar. 3 numaraya baktık. Aşağıdakilerden hangisi moren topraklarının yaygın olarak görüldüğü bölgelerin genel özelliklerinden biri değildir demiş. Morenler deyince aklıma ne gelecek? Buzul toprakları gelecek değil mi arkadaşlar? Buzullardaki buzul aşınmasıyla, buzul taşınmasıyla meydana gelen topraklar gelecek. Bakalım A. Buzul aşınım ve birikim şekilleri görülür mü bu topraklarda? Evet, görülür. B. Yıllık sıcaklık ortalaması moren topraklarında düşük müdür? Buzul toprakları sonuç olarak tabii ki de düşüktür. C. Bitki örtüsü geniş yapraklı orman mıdır? Kesinlikle değildir. Bitki örtüsü geniş yapraklı orman olan hangi toprakta arkadaşlar? Ekvatoral bölgedeki laterit topraklardır.
Yine de D ve E şıklarına bakalım. Yüksek enlemlerde yer alır. Evet, enlem olarak kutuplara doğru yaklaştığımızda moren topraklarının çok daha yüksek olduğunu görebiliriz. Yılın bazı dönemlerinde topraklar donmuş halde bulunur mu? Evet, bulunabilir. 3 bu şekilde Ceyhan olmalıdır arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Diyor ki birbirinden farklı konumlardaki iki yörede alüvyal topraklar yaygın olarak bulunmaktadır. Buna göre bu yörelerde aşağıdakilerden hangisinin benzer olduğu kesin olarak söylenebilir diyor. Hemen bakalım. A iklimlerinin, B akarsu biriktirmesinin, C tarım ürünlerinin, D dağların uzanışının, E bitki örtülerinin demiş. Şimdi iki yörede alüvyal topraklar yani akarsuyun taşımış olduğu topraklar bulunuyorsa arkadaşlar burada neyi görürüm? Akarsu biriktirmesinin kesin olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Yukarıdaki topraklardan hangilerinin humus yönüyle fakir olması görüldüğü bölgedeki bitki örtüsünün seyrek olmasına bağlanamaz demiş. Çöl topraklarında arkadaşlar bitki örtüm seyrek miydi? Evet, seyrekti. Laterit topraklarda bitki örtüm seyrek miydi? Hayır. Kahverengi step topraklarında bitki örtüm seyrek miydi arkadaşlar? Evet, seyrekti. Dörde baktım. Podzol topraklar demiş. Podzol topraklar demiş. Baktığımızda podzol toprakların biz bitki örtüsünün seyrek olduğu alanlar diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü podzol toprakların üstünde hangi ağaçlar vardı? İğne yapraklı ormanlar vardı. Bu yüzden cevabımız olmasına bağlanamaz demiş. Evet, o yüzden cevabımız ne olmalı? 2 ve 4 numara. 2 ve 4 numaralı alan olmalı arkadaşlar. Cevabım D olmalı. Devam edelim. Diyor ki Terra Rossa toprakları Akdeniz iklim bölgesinde kalkerler üzerinde oluşan topraklardır. Topraktaki demir mineralinin oksitlenmesinden dolayı da rengi kırmızıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Terra Rossa topraklarında yaygın olarak bulunur demiş. Şimdi baktığımızda ne aramalıyım tabii ki de Akdeniz ikliminin görüldüğü alanları aramalıyım. Hemen haritaya baktığımda zaten bana ne yapıyor? Göz kırpıyor arkadaşlar. 2 numaralı alan, 3 numaralı alan bizim Akdeniz iklimini gördüğümüz alanlardır. Bu yüzden cevabım Ceyhan olmalı.